Evet, 5 numaralı soru. Kendimin 100 katı olmam için hangi kilitleri açmalıyım? Arkadaşlar ben bu soruyu sordum ve kilitlerim hayatımda tıkır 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 açılmaya başladı ve müthiş katkı aldım. Kendimin 100 katı olmak ne demek? Şimdi biraz buraya gelelim. Büyümek, genişlemek, ferahlamak, daha çok alan açmak. Bunlar nasıl oluyor? İşte bu yaptığımız egzersizlerle oluyor. İşte bu kilitleri açmakla oluyor. Bilince erişimin mantrası araçlarından biridir. Mantrası biliyorsunuz, hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir Gary Douglas amcamızın. Ama müthiş bir aracı daha var. Ben kilidim, bedenim anahtar. Tüm kilitler açıl diyorsunuz. Bunu her gün söyleyin. Bütün kilitlerinizden böyle tıkır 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 kurtulun ve olduğunuzun 100 katı olduğunuzu, olacağınızı çok net bir şekilde hissedeceksiniz arkadaşlar. Kendinizi rahat bırakabilmek için, kendinize daha çok alan açabilmek, daha çok ferahlamak için çok değerli. Şöyle düşünün, bir bardak suya bir taş attığınızda tsunami oluyor, böyle dalgalanıyor dalgalanıyor ama o taşı okyanusa attığınızda bir şey oluyor mu? Etkisi ne oluyor? İşte siz genişledikçe size gelen etkiler de böyle azalacak.